Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yine Bed Wars oynuyoruz arkadaşlar Minecraft'ta. Abi önceki videoda da Bed Wars çekmiştim. Yine Bed Wars çekiyorum çünkü abi aşırı sarıyor. Survival'da gelecek arkadaşlar ama Durmuş'u bekliyorum. Durmuş'un müsait zamanı olmuyor. O yüzden ben de Bed Wars çekiyorum şu an. Ama diğer, yani şu an en çok saran Bed Wars olduğu için Bed Wars'a girdim abi. 3'te girdim bu sefer, 4'te değil. Bizim takımda bir tanesi AFK. Bu da fırında AFK değilmiş. Tekrar geldi yerine. Abi hemen aşırı seriden malzemeleri toplayacağım. Sen niye burada bekliyorsun kardeş? He? Neyi bekliyorsun? Niye bizi izliyorsun? He? Niye öyle bakıyorsun? Niye gelmiyorsun fırına? Neyse abi aşırı seriden elmasa gideceğiz. Tabii ki de altınımız 7 olduktan sonra 7 olsun. Hop tamam 7 oldu. Hemen buradan altınları chest'imize atıyoruz. Buradan kazma, balta, kılıç ve blok alıyoruz. 80 tane blok bize yetiyor. Abi ortaya gitme be. Ortaya niye gidiyorsun ya? Ortaya niye gidiyorsun? Lan tamam lan, ağzını yüzünü kırdım. Ortaya gidiyoruz, milleti yok ediyoruz hadi. Ortaya gidiyoruz, milleti yok ediyoruz hadi. Hadi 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 hadi. Ben zümrütleri falan bir gram da umurumda değil abi. Zümrüt falan almıyorum. Hemen kırmızıya gidiyorum arkadaşlar. Hop başladım. Hızlı yolla. Hızlı yolla. Verin gazı. Ver gazı abi. Ver gazı. Ver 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 müziği. Hop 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 hop. Hadi abi. Verdim müziği. Lan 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 hayır ya. Sesi tam duydum abi. Blok sesini tam duydum. Adam da gelmiş. Keşke arkama bakmalıydım, benim hatam. Ama blok sesi tam geldi. Ben de şey yaptım ya. Daha yeni fark ettim, adam beni öldürdü. Neyse abi bunları hemen chest'e atıyoruz. 10 tane oldu. Hemen şöyle hop kılıç ve blok alıyoruz abi. Bunların aha kırıldık. Kırıldık kırıldık lan. Ya hayır ya. Var ya adamlara ben gidiyordum. Adamlar bizi kırdı ya. Bak bu olmadı. Abi aşırı seri oyun çok hızlı başladı ve direkt ilk biz kırıldık. Yine takım Jordan Ryzen abi. Neyse boş ver abi, biz halledeceğiz abi. Bir şekilde halledeceğiz. 12 tane hemen setimi çekme lan. Konuşamadım. Setimi çekmem lazım işte.
Barcelonalı futbolcu.
Hemen seti çek abi. Çek buradan kazmayı geliştir. Zaten son geliştirmemiz olacak bu. Büyük ihtimalle. Bir tane de altın elma lazım bize. Altın elmadan sonra hop hiç sıkıntı kalmayacak. Bize kim geliyor? Mavi bize geliyor abi. Çok süper. Biz zaten sarı da kırıldı. Bizim düşmanımız büyük ihtimalle, aynen büyük ihtimalle kırmızı olacak. Ve şu adam var ya bize çok tilt oldu. Ben ilk başta ona yardırdığım için. Takım arkadaşıma aslında yardım etmeyeceğim. Çünkü <clears throat> beni satabiliyorlar. İlk ben ölebiliyorum. Geldi bir tane mavili. Şimdi yardıma gidebilirim ama. Yok ya, saldım, onlar ortaya doğru gidiyor, kapışacaklar. Ben büyük ihtimalle yalnız kalacağım. Sonra beni patlatacaklar büyük ihtimal. Öldürecekler diye düşünüyorum. Ölme kardeş ölme. Niye yol kapışması yapıyorsun? Benim mi var senin ya? Yine ben tek kaldım arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok. Ben buradan hemen elmasa gideceğim. Base'imi terk etmek zorundayım abi. Sarıda takılırsam çok iyi olacak. Çünkü beni bitirmeye gelebilirler.
Beni bitirmeye gelebilirler. Beni bitirmeye gelebilirler. Aşırı seriden şeye gidiyorum. Gelen var mı? Giden var mı? Yok. Mavi benim base'e gelecektir büyük ihtimal. Hissediyorum yani, biliyorum zaten. Geleceklerdir büyük ihtimal. Ben tekim ya. Beni bitirecekler. Sonra zaten aralarında kapışacaklar. Ama hiç de öyle bir şey olmayacak. Onlar aralarında kapışacaklar. Sonra ben geleceğim. Hepsini öldüreceğim. Bedleri de kıracağım. İyi izleyin abi. Demedi demeyin. Büyük bu adam bana geliyor. 8 tane olduktan sonra kılıcımı basacağım. Aa, gelmiyor. Tamam, vazgeçti gelmekten. Süper. Hemen sen bana ver o elması. Verdin mi? Sarı nerede? Sarı burada. Buradan sarıya. Aşırı seri abi. Orada takılırsan büyük ihtimal bana bir şey yapamazlar abi. Yani gelmezler, beni unuturlar. Ve kırmızı kırıldı. Maviyle 3 vs 1 kaldık arkadaşlar. Beni bitirecekler 3 vs 1. Beni bitirecekler. Beni bitirecekler. Yap yolu, yap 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 yap. Geldim. Tamam, hop buradan geçtim. Fırındaki malzemeleri alacağım. Ondan sonra buradan kılıcı bas. Bastın mı? Bastım. Buradan 23 taneye hemen kazmamızı son level'a geliştiriyoruz. Yün kırıcı alıyorum. Buradan bunları alıyorum. Bir ton blok aldım. Altın elmamı çektim. Hemen abi süper. Şimdi kırmaya gidiyorum abi. Hepsini kırmaya gidiyorum. Ama gizlice. <clears throat> Gizlice. Aşırı da gizlice abi. Dur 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 dur. Hop buradan atlayıp şuraya blok niye koyamıyorsun ki ya? Ya ben koyamıyorum, evet, beceremiyorum evet ama yani koyması lazım orada. Neyse abi, sıkıntı yok. Buradan elmasları aldım. Keşke bir elmas daha veriyormuş. Biri peşimde, biri peşimde, biri peşimde. Kaç. Kaç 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 kaç. Buradan maviye hemen gideceğiz. Ama koruma basacağım. Sonra acele basacağım. Elmas yetiyor mu? Yetmiyor galiba ama bir tane diamond set mi? Yanlış mı gördüm yoksa? Basamıyorum, basamıyorum. Ne basacağım? Hiçbir şey basamadım abi. Hiçbir şey basamadım. Allah, bunlar bana girecek. Ben buradan kaçıyorum. Ta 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 ta, kaç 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 kaç. İki kişiler. Base'leri yani base'lerinde maksimum bir kişi olabilir. Base'lerinde maksimum bir kişi olabilir. Geçtim. Arkamda mı? Arkamda. Base'lerinde biri var. Biri var. Kırmam lazım. Kırdım. Kırdım kırdım. Kapışmam lazım. Kapışmam lazım. Lütfen lütfen. Hayır ya. Çok pis hata yaptım. 10 tane elmasım vardı. Girip koruma basabilirdim ama neyse abi, ikinci oyundan devam edelim sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, ikinci oyuna başladık abi. Önceki oyunda arkadaşlar evet sonlarda noobluk yaptım gidip öncelikle ya aslında noobluk değil de orada arkamdan iki kişi kovalıyordu ya. Bir tanesi aşağı atladı. O çocuk aşağı atlamasaydı, öyle bir zekilik yapmasaydı base'deki olan adamı öldürürdüm. Sonradan iki kişi geldiği zaman da yukarı doğru blok koyup çıkardım. Canımı toparlardım. Ondan sonra bir güzel bir oyun yaparak o ikisini de keserdim diye düşünüyorum ama o çocuk zekilik yaptı abi. Aşağı atladı. Arkadaşıyla beraber 2 vs 1 attı benimle. O yüzden kazandı abi. <clears throat> Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun ama ikinci oyun abi win olmadan video bitmeyecek. Win olmadan video bitmeyecek abi. Hop ver 7. Son altını ver. Son altını ver bakayım. Ver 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 ver. Hadi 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 hadi. Boş yapma, ver hadi. Tamam verdi.
Hop onu chest'e atacağız da durun abi. Ben buradan klasik hop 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 bunları al abi. Aldık abi 96 dene blok aldık hemen. Buradan ortaya mı elmas? Lan oğlum ben niye tekim ya? Hayır ya. Ya ben niye tekim abi, bu ne? Neyse abi halledecek o zaman, bed kaplama işi bize kaldı. Ben elmasa gideceğim bedi kapladıktan sonra. Hatta bir tane daha altın lazım. Odunla da kaplayayım ve şeye gideyim. Elmasların ikisine de gideyim. Gelişeyim. Ondan sonra pataküte bed kırmaya gidiyoruz abi. Hop hop bunları çektim buradan. Birinci katman odun olsun hadi. Hop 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 şöyle. Hop tepesini de kapla. Tepesini de kapla. Yanlış kapladım. Dur abi dur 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 dur. Şunu kır abi. Şunu kır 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 kır. Aşırı seriden kır, tamam. Şunu şuraya koy. Hop. Bunu da şöyle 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 şöyle. Bunlar da şu ön kısma. Tamam. Şimdi buradan abi elmasa gidiyoruz. Ama bu elmas daha güvenli gibi duruyor. Çünkü sarı mı oradaki tam göremedim. Aşağı düşüyordum neredeyse. Son anda tutundum abi. Hemen şuradan aşırı seriden yolumu yapıyorum abi. Yap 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 yap. Abi bu oyun var ya, yeşil kırıldı, sarı var, ben maviyim, kırmızı iki kişi, o sıkıntı abi. Neyse yapacak bir şey yok. Kırmızıya da karşı koymaya çalışacağız. 2 vs 1 atarız ama 3 vs 1 birazcık zorlar. 4 vs 1 imkansızı başarırız. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Lafımızı koyduk, başladık <laughs> elması almaya. Şimdi koruma basacağız abi. Ya da Sharpness'a mı biriktirsek klasik ya? Evet ya abi, kılıcımızı güçlendirelim. Çünkü biz sağlam vuruyoruz. Dayak çok fazla yiyemiyoruz. Ya aslında ikisi de eşit ya. Bir tanesi seni dayanıklı kılıp senin daha çok adama vurmanı sağlıyor normal kılıçla. Bir tanesi de dayanıksız oluyorsun ama adama daha az vurarak adamın daha çok canını götürüyorsun. Yani hangisi daha avantajlı oluyor bilmiyorum. Yani Sharpness daha avantajlı <clears throat> oluyor ilk başta geliştirmek. Çünkü 8 elmas pahalı abi. Yani o yüzden abi buradaki elmasları kırmızı almış. Dur dur. Abi pusu. Pusu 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 pusu. Pusu abi. Ortaya gitsin bir tanesi. Bir tanesi ortaya gitsin. Benim burada olduğumu bilmiyorlar. Ortaya gitsin bir tanesi, kırmaya gideceğim. Hadi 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 abi, gidersin gidersin gidersin. Buraya gelme. Lütfen gelme. Hadi oğlum hadi oğlum, niye buraya bakıyorsun? Ya Beyze gitti Allah için ya. Bana gelen kimse yok. Ortada kimse yok. Hadi abi gidersin lan. Hadi hadi, hain pusu düzenledim hadi. Çık şu base'den. Çık abi, çıkarsın. Ortadan kimse beni görmüyor. Info veremez yani. Kırmızı iki kişi abi. Çünkü kırmızıyı kırarsam tamamdır bu iş. Kırmızı iki kişi olduğu için sıkıntı olur kırmam. Dur bakayım. Tamam, bana hala kimse gelmiyor. Abi çık artık şu base'den. Ya elmasa mı geliyorsun? Allah aşkına ya. Abi bununla savaşmak zorundayım. Bununla savaşmak zorundayım. Lan hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Wow.
Hop tak. Hadi. Lan oğlum biz Sparta çocuğuyuz lan. Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Sen ne iş oğlum, ne iş? Orada ya, gidip yol yapmaya kalkışsam büyük ihtimal kırardı. Yetişemezdim. Ama gittik abi oradan hop zıpladık. Oradan tutunduk. Ondan sonra da abi fişek fişek kardeş, beyin var ya zehir gibi ya, zehir. Dur dur. Ben bunları çok piskinlendim, kıracağım ve kırmızı kırıldı abi, adamsın sarı lan. Abi adam sarı var ya, sarı var ya. Sarı helal olsun lan sana. Ben de şimdi seni kırmaya gidiyorum. Helal olsun lan sana. Şunları at abi, at at lan, at şunu, ağzını yüzünü kırayım. Sarıyı kıramayacağım. Sarıyı kırmam lazım aşırı seriden. Aşırı seri köz getir kardeşim. Çabuk. Çabuk bombayla sıçra atlayacağım işte, ondan sonra da kıracağım bunu. Ondan sonra base'ime aşırı seriden döneceğim çünkü tek bede kalan ben olmuş olacağım. Hop atladım. Tak. Hadi kırdım abi. Kırdım. Beni kırarsa sıkıntı yok, kapışırım ben sarıyla. Bitirmiş kırmızıyı, beni kıracak büyük ihtimalle. Salladım ben, geçtim abi, boş ver. Bizim bed kırılacak. Ya, kırılmayacak lan, yol yok, dur. Dur dur dur, yol yok, yol yok, yol yok, yol yok, yol yok. Allah belanı vermesin ya. Kırdı. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Biz buradan <laughs> bloğumuz bitti. Blok almadığımız için hemen ok yapacağız. Taktiksel oyun. Taktiksel oyun abi. Dur kırsın bizi, o sıkıntı yok. Şu ana kadar kırması gerekiyordu ama büyük ihtimal dalga geçiyor bedimin üstünde. Şöyle bedler olmadığı için ben şöyle yapacağım. Aynen, büyük ihtimal bedimle dalga geçiyor. Şöyle abi ben buradan elmasa gideceğim. Elmastan sonra geliştirme yapacağım. Keşke Oris neredesin? Yatağımı kırdın. Ta nereden alev topu atmış. Tamam sıkıntı yok. Kırsın kırsın, biliyorum zaten kıracağını da. Abi buradan ne yapacağız biliyorsunuz mu? Biz koruma geliştirdik mi? Lan biz nasıl koruma geliştirmedik? Elmaslar nereye gitti?
Şunları at abi, at at lan, at şunu ağzını.
Allah Allah, chest'e mi attım ben? Dur. Buradan buraya geçeceğiz. Buradan buraya geçeceğiz abi. Geç abi buraya. Geç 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 geç. Aşırı seri kardeşim. Aşırı seri. Dur bakayım, koruma geliştirmemiş. Hayret ya. Dur chest'e bakayım bir. Chest'te ne var? Ha, chest'teymiş lan. Sharpness'ı basıyoruz abi buradan. Burada şu an bize en önemli olan Sharpness koruma. Sharpness koruma. İkisi abi. Bundan başkası değil. Dur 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 dur. Şuradan şuraya git abi. Alev topuna gitmek istemiyorum. Okum var, alev topum var. Dikkatli oynamam gerekiyor. Şimdi benim bu sarının yerin... Sarı burada. Kardeş hayırdır? Sen ne iş? Alev topu falan şekli yapıyorsun. Dur bak izle, okumu bilmiyor. Ha, öyle yatarsın aşağı. Yat. Dur bakayım şuradan ben yoldan geçen önce şey yapacak bu. Alev topu atacak. Ben de alev topuyla şöyle hop onu kandıracağım. Evet biliyordum abi, ben biliyordum böyle yapacağını.
Beyin bedava.
Kardeş sendeki akıl da bizdeki ne lan? Ha, bizdeki patates çuvalı mı lan?
Abi bu maçı kazanmam lazım. Hadi 12 elmas mı? Lan dipçiğinin köpçüsünüz lan siz adamın. Dur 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 oğlum çok iyi lan. Ne işi var elmasların burada? Allah'ım Allah'ım. Dur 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 dur. Çok iyi. Şey de var. Altın elma yaparız. Ok yaparız abi. Süper. Adam bize gelmiyor. Gelemez. Gelirse zaten pataklarım. Çünkü koruma, odur budur şudur her şey var bizde. Bizde her şey var. Benim ortadan zümrüt alıp bu adamı bitirmem lazım abi. Zümrütle adamın yerini tespit edeceğim. Bana şimdi çaktırmadan maktırmadan falan gelirse halledebilelim adamı. Anladınız? Çaktınız mı olayı? Abi aşırı seri bu adamın yerini bulmam lazım. Bu adam bir tane base'e gitti. Büyük ihtimal yeşile gitti. Evet, yeşilde gördüm adamı. Gördüm adamı. Abi dur. Dur dur, alev topu. Alev topu. Zınk. Tak. Hadi be, adam elmas şey. Lan bunu yemem lazım arkadaşlar, kapışacağız. Kapışacağız. Görünmezlik bilmem ne işte lan bu. Dur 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 dur. Kapış kapış kapış. Ben daha çok vurdum. Lan dur, 14 can. 14 can. Hile hile aşırı ya. Hadi be oğlum. Kız gibi ses çıktı o kadar ya. Arkadaşlar ben büyük ihtimal orayı keserim. Bak. Öyle bir cırtlak ses çıktı ki bak. Bilmiyorum, çok kötüydü. Bu arada hile dediğim yani gerçekten hile değildi o adam. Yani sadece çok fazla vuruyordu. Büyük ihtimal ya nasıl ya? Benim orada nasıl canım gitti bu kadar? Ben full candım. Altın elma yemiştim abi. Ben nasıl öldüm abi? Bu kadar çabuk adam aşırı seriden beni öldürdü. Ben o kadar vurdum. Tamam, diamond seti olabilir. Ama ben ona 4 vuruş fazladan vurdum. Yani demir sete eşit değerde oldu adam. Sonra bana rek çekti orada. Ben vuramadım adamı. Adam bana 2 tane fazladan vurdu. Oğlum hayır be. Eşit olması gerekiyor. Diamond set bu kadar fark ediyorsa o zaman onu bilemem ama büyük ihtimal <clears throat> al bir aşağı düştük. Neyse arkadaşlar. Yani kısacası yavaştan videomuzun sonuna geldik. Güzel bir maç oldu. Tamam, hiç win alamadık. Videoda da şey söylemiş olabilirim bu arada. <laughs> Win almadan dönmek yok. Yani o şeyine makarasınaydı zaten.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Eğlendik mi? Eğlendik abi. Her şey kazanmak değil. Kazanmak olsaydı zaten sadece kazandığım videoları atardım. Eğlenceliydi maç. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok fazla dedim. Çünkü video çekerken heyecanlanıyorum abi nedense. Çok hoşuma gidiyor yani bu heyecan. Videolarda da çok fazla konuşuyorum. Eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Yani ben eğleniyorum abi. Eğer siz de eğlendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.